Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte Dead Space 2'ye başlıyorum, bölüm 1. Ne yalan söyleyeyim, korkuyorum. Görüntü kalitesi de pek iyi gözükmüyor. Abi bir settings audio, abi %100 ne ya? Gözünü seveyim, şunu bir 15'e getir. Voice volume de kıs. 30 da buna yeter herhalde. Hadi 35 olsun. Bu doğuştan kısılmalı. 55 yeter. Bu olsun, ne olur bilmiyorum ama. Accepted. Hadi bakalım. Deme takalım. Evet, güzel bir ablamız.
Isaac, are you there?
Isaac, orada mısın? Hadi ama Isaac.
Oh God, <laughs> I'm so sorry, Isaac.
Aman tanrım, özür dilerim Isaac.
Look at the time difference. I'll call you back later.
No, it's okay.
Abi hala fazla yüksek geliyor.
How you doing?
Ay inşallah sesime şey yapmıyordur.
You're right, Isaac. The Ishimura is a great ship. I am so lucky to be serving aboard her.
Ha.
Enjoy it while it lasts. You know they're gonna decommission her next year.
Isaac, thank you
Eyvallah. Hiç.
for just pushing me to do this.
Hey.
I mean, if it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it.
Ha.
I'll just remember I'm giving you up for 6 months so you can do this.
You know what? We must be getting out of range of their relay.
I
Isaac? Isaac, can you hear me? Look, I'm going to call you back as soon as I...
Abi şu an feci korkuyorum ya. <laughs>
Isaac! You were drifting away for a moment there, Mr. Clarke. I believe you were telling me about your nightmares that you've been having. About your dead girlfriend. What was her name?
Nicole.
I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again.
Psikopat mıyız lan biz?
Just once. I loved you.
Ya ilk oyunu oynamadım için Game Pass'ten indirdim ilk oyunu.
I always loved you.
Yes.
Hata veriyordu, o yüzden oynamadım.
Nicole Brennan.
İkinci oyuna direkt ben de alayım dedim.
She was a senior medical officer stationed aboard a Planet Cracker class vessel.
The Ishimura.
USG Ishimura, yes. Part of a mining operation on Aegis 7. I understand communications went down shortly after their arrival.
Abo. Bir huylandım.
You were part of a repair mission.
Şu an iyi zamanlar galiba.
A mission for which you volunteered, am I right? What did you find aboard that ship, Isaac?
They found something.
Bir şeyler buldu.
What did they find aboard the ship, Isaac?
The marker.
Orada ne vurdu? Marker.
Did you have contact with this Marker.
Bu marker nedir diyor galiba, bilmiyorum.
See things, didn't it? Things you didn't want to see.
Oo.
To me.
What did it say, Isaac?
Ne oluyor lan?
What did it say to you, Isaac? Isaac! Isaac, can you hear me, Isaac?
Ne oluyor la? Abi güzel bir 21 dakika 30 dakika çekelim bırakalım vallahi billahi.
Isaac.
Bu oyun bunu hak ediyor.
Isaac, can you hear me?
20 aynen aynen. Duyuyorum duyuyorum. Az önce bok rüyası gördüm ya.
Dana, I found Isaac Clarke. We're getting out of here.
Adam hala diyor ki gördüm ya. Al gördüm. Orospu çocuğu.
He's been out a long
Kim lan bu tipsiz lan? İnşallah ölürsün lan.
Okay. Good, good. Steady, steady, steady. We gotta get you out of this straitjacket.
Pislik herif.
Where am I?
Neredeyim la ben? Harbiden lan ben neredeyim?
I know you're confused right now.
Abo.
But I can explain everything to you.
O ne lan öyle?
Trust me, okay? Listen. You're in terrible, terrible danger.
Ya. Aa cidden öldü lan. Hiç beklemiyordum. Ulan hiç beklemiyordum be. Ben şaka yapmıştım oysa ki. Ne yapıyorsun lan? Ne Franco'su lan? Aa! Aa! Geliyor. Lan yürü lan, yürü lan. Lan nereden amınıyım? Allah! Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Ya ben göremedim ki oğlum onun ne olduğunu. Bakın konuşarak her şeyi halledebiliriz. Allah! Konuşarak her şeyi halledebiliriz çocuklar, hadi. Allah! Siktir git lan. Sıçtı ağzıma. Ya Isaac nereye sürükledin bu arada, karakter kontrolü bok gibi. Niye böyle lan?
<laughs> Aga geçmiş olsun ya. Vallahi ha. Allah rahmet eylesin. Ne bu? Kayıt noktası galiba. Accept. Kaydettik sanırım. Ha buralarda kaydet, lanet olsun. Abo sikiş var. Lan koş lan koş lan. Abi sen iyi misin ya? Abi gözünü seveyim. Bir kahve mavi içelim belki geçer. Ne bu ya? Ya ben oyundan önce Boruto izliyordum. Boruto izlemeye devam etseymişim keşke. Allah! Allah! Amına koyayım, karakter kontrolü bok gibi. Nasıl ayarlıyoruz? Dur. Stories'i siktir et. Dur. Settings. Controls. Abi mouse sensitivity niye bu kadar şey? Biraz düşürelim ya. 31 idi. <laughs> Yok lan, bu da biraz fazla şey oldu, dur. Controls. Vay ne bu? BioWare'in oyunu olan şey mi lan bu? Mass Effect'in bölümü değil mi lan bura? He, ora bura olması lazım. Kamera açısında bir sorun var, bana mı öyle geliyor?
What you think?
Saat kaç? Saat sabahın 12'si.
Yes, I'll schedule you.
Bütün bunlar eminim bir iki saat önce olmuştur ha.
I don't think I'm ready. I don't think I can take another session. I don't.
Here. First thing tomorrow. Now let's talk about what you saw today. Come on, Stross. I'm here to help you.
It was black. Deep black and glowing red with symbols.
Abi ulan lan bu herife.
Symbols whispered to me.
Abo onu yapacaklar galiba.
Symbols whispered to me.
Come on, Strauss. What? It was just
What? Ne lan bu böyle?
put so much stuff in my head, so much shit in my head.
Şuna bak, boynuna da şey takmışlar.
Room for anything.
Testerede bir tane şey vardı ya. Onu takmışlar galiba.
I can't remember what he looks like.
Ebo.
I can't remember.
Şu Amanda'nın hazırladığı.
The symbols, Strauss! What did the symbols tell you?
They told me that it wasn't my fault. I didn't kill him. They didn't deserve this, and I deserve this.
Öldürmemiş lan işte. Bak kesin her şey bu herifin başının altına çıkacak.
Put Mr. Strauss back in stasis, adjust his medication up 30 milligrams, and we'll try another session first thing in the morning.
İntikam istiyor dünyadan. Ne bu? Locket.
Subject is Nolan Strauss.
Aç şunu abi. Hadi bakalım. Abi bir şey sorayım. Bu grafikleri ne yapacağız ya? Benim bilgisayarım hepsini kaldırabilecek şeyde de bilmiyorum. Allah bir şey başlaramaz yarabbim amin. No. Ben ne yaptım şu an hiçbir şey bilmiyorum. Accepted. Yes. Back. Ve. Oo, bu daha kötü oldu ya. Ekran küçüldü aminiyim. Lan oğlum gerçi lan böyle bir şey. <laughs> İşime geliyor da çaktırmıyorum. Yeter. Yes. Back. Back. İyi tamam hadi böyle olsun, böyle oynarız ya. O 1024 oynayacağım ama böyle daha iyi oynarım ben. Joker misin lan sen? Aa! Ne yapıyorsun lan?
Come on, man.
Agent 4, I remember you.
Said we
Ben seni hatırlamıyorum ama ne yaptım lan? Ben bunları kestim, biçtim, doğradım mı? Bir şey mi yaptım lan ben bunu?
terminated it.
We're doing more.
Listen to me, man.
Will it matter?
Listen to me. Matter. We can both get out of here. Just come out of the straitjacket.
No one's getting out of here.
Gel beraber kaçak gidelim lan buradan.
Don't do it.
Yapma lan bunu. Ay! Ay! Öldüm mü ben?
There's no escaping from what I've done.
Take it Easy, buddy. Just take it easy.
Oğlum bu Joker'e dönüşmüş zaten. Biz bunu öldürelim gitsin. Boğazlayak lan biz bunu.
Your rig is red.
Boğazlayalım gitsin amin. Neyin şey?
It's red. There's a health pack and a flashlight in that wall.
Ama sarıyor ha, şu an başlangıç beni sardı. Güzel.
You should grab them.
Beğendim. Eyvallah.
Go ahead. Take it. I won't be needing it anymore.
Vay. Ha böyle kendimize heal basabiliyoruz. Bastım ama yani.
Isaac, we're all gonna burn for what we did to you.
Aç lan aç lan aç lan. Aç lan. Yürü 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 yürü.
Clark! Isaac Clarke, is that you?
Who are you?
My name is Dana. I'm the one trying to rescue you.
Chloe neydi lan bizim sevgilimizin adı?
What's going on?
From a unique form of dementia, Isaac. Something you can get from 7.
Abi herif içeride kendi kendini çoğaltıyor. Ne yapıyor ya?
How do you know I'm a survivor?
Mahmut gibi aynı.
Your dementia will kill you. But if you can get here, I can treat you and get you to safety.
Ha.
Why should I trust you?
Because I'm not the one shooting at you.
Ne oluyor lan?
Just follow the route I'm sending you.
Aa. Aa. Ne oluyor lan burada lan? Ananı s**. Korktum. Ha, objektifi böyle şey yapıyoruz. Aga burada bir şeyler olmuş. Oradan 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 tamam. Sıçarım lan bacağınıza ipneler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vakit onu vakitlayanı var ya. Allah! Ne oluyor lan? Alsana oğlum bir şey.
Ya bana bir tabanca versenize bir ya. Vallahi ha. Bu arada sanırım Dead Space 1'in ne diyordum lan ben? Ha. Bence Dead Space 1'in çalışmamasının sebebi şu. Dead Space 1 remake geliyor ya birkaç aya. Onun şeyi galiba. Bak geliyor, bak geliyor, gördüm onu. Bir şey gördüm orada. Ney? Tamir mi? Alan tamir etsin. Orospu çocuğu. Allahu Ekber. Anana bacını bilmem ne yapayım senin benimle ya. Hadi be oğlum. Hadi be. Abo.
Isaac, what happened? Are you alright?
Why are you helping me?
If Tiedemann finds you, people will die.
Harbiden lan.
Including me.
Not if you follow my route.
I don't like this.
You don't have to like it. Just hurry before you get locked in.
Nereden gideceğiz lan? Ha. Vay.
Siktir git. Ya. Sikim kurtu. Şuna bas gidelim lütfen, gidelim ya. Siktir git. Oğlum benim herif koşuyor, ben benim herifin koşmasından korkuyorum ya. Ulan Isaac. Zıplama yok mu lan bu oyunda? Ha. Vay kafamı yuva. Burası mi? Vuruş hissiyatı bu arada müthiş. Ben beğendim vuruş hissiyatını, çok iyi. Isaac'i beğenmedim be. Özellikle saç şeyini.
Püh, Allah ekber. Lan oğlum herif bok yoluna gitti IQ ya.
Jesus, man, help me. Would you fucking help me? Jesus, man, help me. Would you fucking help me? You, thank God. Please come help me.
Calm down. I'll cut you out of there.
Kes sesini bir ya. 2 saattir orada mal gibi bağırıyorsun zaten top.
Oh my God! What the fuck are you doing?
Shit.
Gördün mü lan ananınkini? Top. He, bu şekilde yeni silahlar oluşturabiliyoruz. Mantıklı bak, güzel. Güzel, fikir hoşuma gitti. Başarılı. Başarılı. Bir kayıt noktası bulalım. Onu şey yaptıktan sonra da videoyu bitireceğim.
Isaac, the stinger. You have to dismember the creatures to stop them.
I know. I've had a lot of practice.
Just try to stay in one piece.
Thanks.
Thanks. Ha, güzel kayıt noktası. Yes. Neyse arkadaşlar, bugünkü Dead Space 2 videomuzun da bir sonuna gelelim. İlk bölümüydü. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Hoşça kalın, iyi günler. Bay bay.